Merhabalar. Ee, ben Erhan Demirci. Tekirdağ, Malkara'nın Hereke Mahallesi'nde e, küçükbaşla uğraşıyorum. Ee, daha önce büyükbaşla da uğraşıyorduk. Hala uğraşıyoruz. Ama dört senedir de e, küçükbaşa girdik. Küçükbaş yapıyoruz. yüz kadar bir anaç koyunumuz var. Ee, bunlarda sadece ete çalışıyoruz. Damızlık değil. Ee, ete çalışırken kuzulardaki performansımızı hep arttırmak için uğraştık. Bunda da kuzudaki en önemli faktör yem olduğunu öğrendik. Biz bir, e, bir sürü firmayla çalıştık. Kuzularımızda farklı farklı şeyler, prostat yaşadık. Başka bir şeyler gördük, işte ishaller yaşadık yemden kaynaklı. Yani iki senedir de e, prestij yem yediriyoruz hayvanlarımıza. Bir prostat ya da başka bir ishal, herhangi bir rahatsızlık hiç rastlamadık. Öztürk Prestij Yemi'nden e, çok memnunuz. Bizim Öztürk Yem'le tanışma hikayemiz Fatih Bey sayesinde oldu. E, daha önce kuzularımızda e, prostat problemlerini araştırırken Fatih Bey bize prestij yemi tavsiye etti. Biz de onun sayesinde başladık. Şimdi e, gayet çok güzel bir şekilde verim alıyoruz kuzularımızda. Kuzular, kuzularımızdaki ortalama verimlerimiz işte üç aylıktayken kırk kilo, kırk iki kilo bandında seyrediyor. Ben arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yani kendileri ete çalışıyorsalar prestij kuzuyu kesinlikle denemeleri lazım. Çok hızlı geliştiriyor yani. Hiçbir kuzuda ben daha önce bir rahatsızlık, yani daha önceki yemlerde karşılaştım ama prestij kuzuda hiçbir şekilde karşılaşmadım kuzularımda bir rahatsızlıkta. Verimleri de çok yüksek. Yani kuzucu, kuzucu arkadaşlarımın kesinlikle tavsiye ediyorum prestij kuzuyu. Böyle bir yemi e, bize sundukları için Öztürk Yem ailesine teşekkür ederim.